Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Bu videoda sekiz bit oynayacağız. sekiz bit karakteriyle biraz oynamak istedim. Hesaplaşma modunda mı oynasak ya da savaş topu, ödül avı, soygun, bu modlardan birinde mi oynasak diye düşünüyorum. Elmas kapmaca modunda neden oynamıyorum? Elmas kapma modunu hiç sevmiyorum. Bu yüzden hiç elmas kapma modunda oynamıyorum ben. O bilgiyi de size vermek istedim şu anda. Bakalım sekiz bit karakteri böyle üçlü maçlarda nasıl oluyor? Onu çok merak ettim şu anda. üçe üç maçlardan birindeyiz şu anda. Karşımızda Bull var, Carl var ve ben buradan geçemiyormuşum. Bunu gördüm. Allah'ım. Barley var bir tane de. Ben bu arada burada deli iş yapar ama Barley gibi karakterler varsa hiçbir şey yapamaz. Bak gördüğünüz gibi adam sallıyor, kaçamıyorum. Neden? Çünkü hasarım yok. What the fuck? Oğlum o ultiyi bizim adam atmamış. Aa, üst üste binmiş lan ultileri. Ben ne diyorum, neye öldüm? Bizim adamın ultisine mi öldüm diyordum. Üst üste binmiş ultileri, o yüzden ölmüşüm ben bak. Çok deli vuruyor. Çok yavaş ya karakter. Barley gibi karakterler olunca böyle sıçabiliyorsunuz. Ultiyi koydum şuraya ben. Canım biraz dolsun. Aa, ulti attı, hayatının hatasını yaptı bence. Hoppa! Ah ulan, onu da öldürmek istiyordum. Hayır, patlayacak mı? Hayır, patlamadı. Benim ulti patlamadı. Orada duruyor mu benim ulti şu anda? Ya bu ne saçma bir harita lan. Birbirimizin kasasına vuramayız ki biz böyle. Patlattılar, iyi. Boşa gitmemiş oldu. Oğlum ben nasıl vuracağız lan biz birbirimizin kasasına? Bu oyun berabere biter, ben bir şey diyeyim mi? Vallahi berabere biter bu oyun. Bir tane vurayım bari de bir tane. Allah'ım çıldıracağım. Ha iyi, bir tane vurabildim. yüzde doksan altıya kadar indirdik. Onlar vuramaz zaten herhalde. Yoksa yani bu oyun bitmez değil. yüzde doksan dört canları kalmış olacak. Bak benim bir tane vuruşum onların sonu olabilir şu anda. Dur ultiyi şuraya doğru atacağım. Samuel'e bir sıkayım ben. Ta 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 ta. Oğlum ateş ediyor bu karakter. Ateş ateş. Ama çok yavaş karaktersin be sen. Bak bak. Yürürken sıkıldım ya.
Oh shit. Here we go again.
Ultiyi koyacağım. Ultiyi geç koyduk ya. Ah, buradan nasıl kaçacağım ben? Bu Barley öldürür ki beni. Oğlum bir yardım edin la. Hani siz de bizim takımdansınız ya. Bir sıkın mıkın bir şey yapın oğlum la. Oyunun haritası da çok kötü ya. Oynanmaz bak. Sprout buraya ulti attı. Geçemiyorum. Ben de geçemiyorum. Hayır, geri zekalı herif. Onlar değil sadece. Biz de geçemiyoruz. Farkındasın değil mi? Şaka maka dediğim gibi oldu. yüzde doksan dört canlı oyun bitti bak. Orada bir tane vurdum, oyunu kazandırdık bak. <laughs> Çok kolay oldu lan bu oyun. üç kırk üç dakika olmuş lan videoya girildi. sekiz kupamızı alıyoruz. Çok kolay be. Vallahi bu oyunlarda kupa atlaması çok kolay. Altın yağmur etkinliği varmış bugün de. altmış tane altın geldi. Hani sonlar önemli değil. Biz modumuz değişecek. Haritasını hiç beğenmedim bu haritayı. Ne haritasıymış? G G mezarlık haritasıymış. Ödül avında ne harita varmış? Devvaha. Bak güzel bir haritaya benziyor. Ödül avına girelim en iyisi. Bu videoda biraz sıkıntılıyım. Konuşamıyorum nedense ya. Adam yok oldu be.
Şuraya doğru bir sıkacağım. Allah'ım emojiye tıkladık. Dur emojiye tıklama. Oğlum bir kasma hissediyorum. yirmi dokuz F P S alıyorum ya. LoL videosu da çekmeyi düşünüyordum. Ama F P S'im yok işte. Kasıyor bilgisayar. Lan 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 lan. Abi biz salak gibi oynuyoruz ya. Vallahi salak gibi oynuyoruz. Dur şimdi ciddiye alacağız hemen. Bizim Piper'ımızın üç tane yıldızı var. Nani'nin de üç tane yıldızı var. Nani ölür mü? Nani ölür mü? Öldü. Paşam öldü. O da öldü. Sprout Allah'ın bombasına ölecektim zaten Tick'in. Sıkıntı olmadı en azından ya. Oğlum dört tane şey var lan, M Z'nin dört yıldızı var. O adam ölürse var ya direkt kaybederiz ha. Bak öldü gerizekalı herif ya. Gitti. Vallahi ölmek için zorlamadıysa adam değilim ya. Bak ben de ölmek için zorluyorum. Ben niye böyle oynuyorum oğlum? Ne yapıyorum ben ya? Çok saçma saçma oynuyoruz bak. Bu ödül avı haritasını da sevmiyorum. Modunu sevmiyorum daha doğrusu. Heh be, sonunda ben de bir kill alabildim ha. Oğlum nasıl vuruyor bu Tick ya? İşte böyle haritalarda Tick demek ki çok deli iş yapabiliyor. Bundan sonra geldi hatta Tick oynayalım biz ya. Bak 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 oraya geçmiş nasıl sallıyor. Allah'ım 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 Allah'ım. Patlattık hepsini. Ulan hiçbiri bana kalmadı mı? Bütün killleri M Z mi aldı cidden? Ulan saçmalık ulan. Onunu sikim altı tane şeyi var lan. O adam ölürse var ya direkt biz kaybederiz. Kapış? Don Corleone. Kapış deyince direkt aklıma bu geliyor. Aa Tick'i de öldüreceğim. Tick'i Allah belanı öldüremedim. <laughs> Öldü lan, Nani'yi öldürmüşüm. Tick'i öldürecektim de Nani'yi öldürmüşüm. Hoppa, Piper da havaya patlattı kendini. Bir şeyler yaptı, anlatamadım. Oh, kırk tane altınımız da geldi vallahi. Oğlum şu an kasıyor lan, on yedi F P S ne? Bir Tick oynayalım. Tick böyle haritalarda nasıl iş yapıyor çok merak ediyorum. Şu an deli bir kasma hissediyorum. Şöyle yükseltelim karakterimizi. yüz kırk altını da vereceğim. Sıkıntı değil. Altımız bol zaten. Savaş topu da hiç oynayasım yok ya. Süper şehir saldırısı da oynayasım yok. Ödül avından devam ki mi ya? Tüh. O zaman savaş topu oynayalım bir el ya. Merak ettim. Nasıl olacak? Başka bir haritada deneyimlemiş oluruz. Hmm, öne açık bir savaş topu haritası. Şöyle sıksam ben böyle üçünü de sallasam bu adamlar buraya yaklaşamaz. Ha, böyle arkaya geçeceksin. Üçünü aynı anda ateş edeceksin. Tak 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 tak. Böyle at-, atacaksın böyle. Böyle hiçbiri ölmeyecek işte. Böyle atınca ölmeyecekler hiçbiri. Oraya doğru bir sallayacağım. Hop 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 kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya? Don Corleone. Hop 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 öldür lan Brock, öldür onu. Bu arada siz görmediniz, Barley'i benim kafasını patlattım Barley'nin. Oğlum kendi kalelerine niye götürüyorsun lan? Aa, topu aldım. Tik, Tik ilerliyor. Tik çalımını attı. Tik çalımını attı. Koşuyor. Kaleye koşuyor. Gol mü olacak? Gol mü geliyor? Oğlum bayağı da hızlı karakter ya. Oğlum Bibi de deli oynanır bunda. Ananı sikeyim. Lan topu almışlar. Benim hiç haberim yok. <laughs> Nita beni öldürmüş, hiç haberim yok ya. Bak bu maçta sıfır sıfır eşitlikle bitmesin. Ya yardım edin oğlum şu Shelly, Shelly başkan ne yapıyorsun Shelly başkan? Oğlum Barley de orada. Barley'e koş oğlum. Koş oğlum Barley'e. Koş oğlum Barley'e. Koş oğlum Barley amcana. Tak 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 tak. Bana sıkıyor. Aslan oğlu aslan. Bak gel gel. Şuradan ben koşacağım hemen.
Oğlum tam bir fırsatçı golcüyüm. Bak bak çalınma atacağım mıyım? Pat ayağına top verdim. Tabii o da öyle karıştı kafası. Ateş etmeye çalışamayacak artık. Aha fırsatçı golcü koşuyor. Astikome önümü kapattılar. Bari şuna saldırayım. Topu attım ya ayağına. <laughs> Topu <laughs> çıldırdı. Ananı avradını. Ananı avradını. Geri zekalı herif ya. Topun önüne geçsene Allah'ımın salağı. Ananı avradını. Top al, top al, top al. Koş. Allah belanı. Önü açık değil ya. Önü kapalı, önü kapalı, önü kapalı. Barley'i <laughs> çalımlamam lazım Barley'i. Oğlum ya. Üçüncü olan da doğdu. Sıktım şuraya doğru. Allah'ım hiçbir şey yapamam ki ben bunlara. Abi ben bunlara ne yapayım? Geri zekalı herif ya. Baba baba ata bak, geri zekalı çocuk. Tövbe estağfurullah. Salak salak işler. Bu arada Tick de bok gibi oluyormuş ya. Gerçekten saçma hero ya. Bu oyun oyn- Yani ne bileyim, bence oynanmayacak bir hero ya Tick. Şöyle ateş ediyoruz. on beş saniyesi kaldı. Şöyle ultiyi koydum. Gidip de şunun aynen. Nita'nın ayısını patlat zaten. <laughs> Oğlum çocuk geldi lan beni. Böyle haritalarda böyle çok güzel gidiyor. Böyle oynayabilirsiniz, onu tavsiye ederim. Böyle ultisini bir koyuyorsunuz. Patlıyor zaten kalesinin önü. Kalesinin önüne atın ya da kendi kalenize atın ultisini. Karşı kaleyi patlatır ya da sizin kaleyi patlatır dediğim gibi. Mükemmel oluyor. Ulan şu boktan oyundan bile yirmi altın aldık ha. Vay be, iyiymiş. Lan bir kere ücretsiz de güzel bir şey verse ağlayacağım zaten sevinçten. Nita veriyor beş tane. Ulan beş tane Nita'yı ver, ne yapayım? Buradan alabileceğim bir şey var mı? Yok. Oğlum bu oyun troll mü lan? Hep böyle oluyor, farkında mısınız? kırk sekiz altınım var. Taşım var daha doğrusu. kırk dokuz taşa veriyor bunu. Yani almazdım da yani niye yapıyorsun ki böyle bir şeyi? Şuradan alabileceğimiz bir şey var mı? Böyle bir diğer video için oynamak için. Tavşan Penny. Aslında çok tatlı kostümmüş lan. Oynanır mı? seksen taştan düşmüş de gerek yok ya. Başka bir videoda başka bir kostüm alabilecek paramız olur herhalde. Her neyse arkadaşlar, şimdi kendinize iyi bakın demek istiyorum. Video bu kadar olsun. Zaten on bir dakika olmuş. Ben bunu keserim, ederim, biçerim. sekiz dokuz dakika olur ortalama. Kendinize iyi bakın demek istiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.